Değerli sağlık çalışanları, tıbbiyeliler Kurtuluş Savaşı sürecinde cephelerde ve sonrasında Cumhuriyet devrimlerinin gerçekleştirilmesinin her adımında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le omuz omuza çalışmışlardır. Halk sağlığı için yeri geldiğinde canını bile ortaya koyan, gece gündüz demeden büyük fedakarlıklarla çalışan sağlık çalışanlarının koşullarının iyileştirilmesi, sağlıkçılara yönelik şiddeti ortadan kaldıracak yasaların yapılması en büyük dileğimizdir. Bu yolda sizlerin sesine ses olmaya devam edeceğiz. Bu anlamlı günde tüm sağlık emekçilerini saygı ve sevgiyle selamlıyor. on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.